Bu bölümün ilk fıkrasıyla şöyle Karadeniz'e doğru yelken açalım. İzleyelim.
Ulan hayırdır İdris ya? Nereden geliyorsun?
Tiyatrodan geliyorum.
Tiyatrodan mı? Oyun güzel miydi bari?
Yok ya, ne güzeli. Oyun da çok kötüydü, oyuncular da çok kötüydü ya.
Ulan bu domatesler de ne oluyor?
Ula Dursun anlamıyor musun? Oyun çok kötüydü, ben de kafama attı. Aldım domatesleri kafalarına fırlattım.
Ne diyorsun?
He, ama oyunun sonunda çok kuvvetli alkışladım onları.
Ulan seni de anlamıyorum ya. Hem oyun kötüydü diyorsun, hem domatesleri aldım kafasına fırlattım diyorsun, hem de alkışlıyorsun.
Ula Dursun görmüyor musun? Domates elime kaldı.
Ya ben gene bir şey anlamadım ya.
Ya Dursun, onları alkışladım ki tekrar sahneye çıksınlar. Ha bu domatesleri kafalarına atayım, elime domates de kalmasın diye de.
Nasıl?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Niyazi abi.
Ne var öyle?
Şey diyordum, hani varsa biraz bana borç para verebilir misin?
Borç para mı? Ulan koskoca adamsın. Git de çalışsana. Sana borç verecek param yoktur. Hadi.
Ama abi.
Bak hala daha konuşuyor. Yıkıl lan karşımda, tokatlamayayım şimdi seni. Hadi.
Ulan Niyazi, ulan bu ne sinir, bu ne öfke böyle?
Ya Dursun, benim bu sinirim burcumun özelliğindendir.
Borç mu? Bırak ulan, saçma olur bu.
Ulan hiç de saçma değil. Az önce gazetede okudum. Eğer 2 gün önce doğmuş olsaymışım daha kibar, alçak gönüllü, daha nazik birisi olacakmışım. Ama ne edersin? Kader işte.
Nasıl?
Efendim daha önce de demiştim, bu avcılar hep palavracı olur. Zaman zaman benim de bu avcıların arasında bulunduğum olmuştur. Avcılık hikayesinde gerçekten palavra çoktur. Güneydoğu'dayız, izleyelim.
Ulan Feyzo, iyi günler.
Vay sağ olasın Maho.
Ulan nere böyle?
Vallahi bir yere gitmeyeyim, avdan geleyim.
Ulan ne avladın gene?
Vallahi ayı avlamışım.
Ulan topun yoktur, tüfeğin yoktur. Ayı nasıl avladın? E diyelim ki avladın. Ayı nerede?
Ya vallahi anlatsam inanmazsın. Sorma başıma gelenleri.
Ya Feyzo, senin hangi av hikayende yalan yoktur ki?
Yok ula yok, bu doğrudur.
De anlat bakalım.
Ya sabahleyin erken saate evden çıkmışım. Elimde tüfek ormana dalmışım. Ula tam çalılıklardan çıkacağım. Ula ne görem? Bir tane ayı 10 metre.
Çüş! Ulan 10 metre ayı mı olur?
Ayının durduğu tikenlik 7 metreydi. Ayı ondan büyüktü.
Ya 10 metre abartılı olabilir ama en az 8 metreydi. Sonra ben ayıyı vurmak için tüfeği doğrulttum. Anam, tüfek ateş almıyor. Ulan tüfek ateş almadığı gibi ayı geldi, tüfeği elimden aldı, ikiye böldü. Derken pençelerini havaya kaldırdı be.
Ulan Feyzo, bu durumdan da yırttım deme sakın. Vallahi yakarım sana.
Yok ula yok. Ayı pençelerini havaya kaldırdı be.
Ve?
Beni yedi. Doğruya doğru şimdi.
Yedi mi? Ula yediyse nasıl yaşıyorsun? Burada ne işin var?
Yo sen buna yaşamak mı diyorsun Maho?
Uy!
Uşakla avcılık işleri nasıl gidiyor bakayım? Vallahi benimki süper gidiyor.
İyi gidiyor, iyi gidiyor.
Benimki de fena sayılmaz.
Ula sizin moraliniz bugün bozuk. En iyisi böyle bir yarışma yapalım, biraz makara olsun.
Ne yarışması?
Ula ha böyle palavra atalım. En iyi palavra kim atarsa o abi yemek ısmarlayalım, tamam mı?
Tamam ula, yapalım. İlk sen başlama.
Ben mi?
He.
Tamam ula. Uşakla bir gün Güney Afrika'dayım. Ava çıkmışım. Ula gezdim gezdim hiçbir şey bulamadım. Tam o sırada karşıma bir tane koskocaman boz bir ayı çıktı. Ula elime attım belime, bir de baktım silahı evde unutmuşum ula. Ula bir baktım çömleğin ve cebinin kenarına bir tane top iğne. Evet çıkardım onu. O kutup ayısının bir tane soktum soktum işini bitirdim ula.
Ula hani bozayı?
Ula boza iyiydi. Ama ben onu top iğneyi çıkarıp böyle kendine sokarken korkudan rengi bembeyaz oldu. Dondu ula kutup ayısına da. <laughs> Nasıl?
Nasıl?
Ula Cemal, bir tane de sen gönder bakayım.
Şimdi ha böyle balta girmemiş bir ormana geziyorum. Ula karnım bir açlandı, bir açlandı. Ula ne edeyim, ne edeyim? Dedim bir hayvan vurayım da onu pişir yiyeyim. Yattım pusuya, bekliyorum. Ula gele gele maymun gelmez mi? Ne edelim, kısmet dedik. Go! Çaktım maymunun alnının ortasına. Maymunu aldım, pişirdim, yedim.
Maymunu mu?
He, maymunu.
Ula tadı nasıldı?
Tadı böyle hem tavuk etine benzeydi, hem koyun etine benzeydi, hem de hamsi etine benzeydi.
Ula olur olur da bu kadar olmaz ya. Bir hayvanın eti hem koyun etine, hem tavuk etine, hem hamsi etine nasıl benzer ya?
Niye olmasın ki? Maymun her hayvan taklidini yapmaya mı?
Nasıl?
Nasıl?
Ula sana da helal olsun Cemal. Ulan Niyazi, bir tane de sen gönder bakayım.
Uşakla ben palavra malavra atmam.
Niye ki ula?
Ula bir avcının palavra attığı nerede görülmüş?
Nasıl?
Nasıl? İddiayı Niyazi kazandı galiba.
Tabii canım.
Fıkralarla Türkiye, Karadeniz'de.
Ula Fadime, sonunda kızımızı da nişanladık.
He. Tek evlenmeyen kızımız oydu, o da evlendi. Gitti kocaya. Cene kaldık baş başa Dursun.
Doğru dersin Fadime. Zaman ne çabuk akıp gidiyor.
He, doğru diyorsun. Doğduğu günü daha dün gibi hatırlıyorum.
Ula Fadime, o damadı var ya gözüm hiç tutmadı.
Niye ki?
Vallahi ne bileyim, senin kulakların deliktir. Damat bizim kız hakkında ne düşünüyor acaba?
Vallahi çok güzel oldu deyip başka bir şey demeyin.
İnanma o.
Niye?
O damat var ya yalancının tekidir.
Sen bizim damadımız için niye öyle konuşuyorsun?
Ula o senin pişirdiğin yemekler için de çok çok iyidir, çok çok güzeldir demeydi mi?
Nasıl? Kaybolan adamı sen benim pişirdiğim yemekten bir de ağzına koy, içi olsun. He.
Kara kaçan, kara kaçan, kara kaçan. Kara kaçan, kara kaçan, kara kaçan. Kara kaçan.
La Rüknettin kim arıyorsan?
Sorma kardeş, benim eşeği buraya bıraktım gittim. Geldim yok, kaybolmuş.
Keşke bir yere bağlasaydın.
La hiç böyle etmezdi. İlk defa başıma gelir. O benim her şeyimdi. Bilirsen.
He bilirim. Gel yardım edin beraber arayak.
Aha. Kara kaçan.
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 Kara kaçan. Kara kaçan.
Oh. Allah'ım sana binlerce şükürler olsun.
Ya Rüknettin, 4 gündür senin eşeği arıyoruz, bulamadık. La kardeş ben üzülürüm, sen sevinçten şükredisen.
Tabi şükrederim. Ya eşeğin üstünde olsaydım, 4 gündür kayıptım.
Ne?
Efendim menümüzde sadece kahkaha vardır. İnşallah doyarsınız. Doymayanlar olursa diğer fıkraları beklesinler. İzleyelim.
Oo.
Selamünaleyküm Cemal.
Aleykümselam İdris.
Ula geçmiş olsun. Dişim mi ağrıyor?
Sorma ya. Sabaha kadar uyutmadı beni.
Ula eve antibiyotik yok muydu? Bir tane açsaydın tamamdı.
Var, içtim. Fayda etmedi ki. Ben de dişimi çekmeye karar verdim. Uyandırdım Fadime'yi. Gittim aldım kerpeteni verdim Fadime'ye. Dedim abi dişim bitsek. O da kerpeteni taktı dişime. Ha böyle zorladı morladı. Çıt çekti.
Heh, çıkardı dişi değil mi?
Yok, Fadime'nin kolu çıktı.
Fadime'nin kolu mu çıktı? Yapma ya. Sonra ne oldu?
Sonrası Fadime'yi hastaneye zor yetiştirdik. Öyle ben döndüm eve. Ağrıdan duramıyorum. Don öteyi don beri, don öteyi don beriye. En son gittim dişime bağladım bir ip. İpin ucunu bağladım kapıya. Kapıya böyle gerildim, tekmeyi bir vurdum. Kapı kırıldı.
Kapı mı kırıldı?
He.
Ula o kadar uğraşacağına gitsene bizim dişçi Hakan'a.
Niye ki ula diş Serkan'ın kapısı daha mı sağlamdı?
Nasıl?
Beyefendi kusura bakmayın ama siz buranın yerlisi misiniz?
He, öyleyimdir. Bir sorun mu vardı?
Yo yo, tam aksine. Ya ben buraları çok sevdim ya. Hatta buralarda yaşamayı düşünüyorum. Peki burası böyle sağlıklı mıdır? Havası, suyu iyi midir?
Hemşerim, çok doğru bir karar vermişsiniz. Sağlık açısından buraları birebirdir.
La doğru mu dersin ya?
Ula herhalde doğru diyorum ya. Mesela ben buraları ilk gördüğümde tek kelime konuşamaydım. Başımda tek tel saç yoktu. Beni yataktan başkaları kaldırıyordu.
Ya bu harika bir şey ya. Buranın her tarafından sağlık fışkırıyor. Peki hemşerim sen kaç senedir buradasın?
Ben burada doğdum hemşerim.
Nasıl?
Fıkralarla Türkiye, Güneydoğu'da.
Toprak erozyonu doğal olarak toprak dış etkilerin aşınmasına uğrar. Dış etkilerin aşınmasına uğrar.
Ne yapıyorsun lo, işe yaramaz.
Sınava çalışıp kafamı karıştırma.
Ulan ne sınavıdır bu?
Liseyi bitirme sınavı. Dışarıdan liseyi bitirip diploma alacağım. İş için lazımdır.
Oho! Ulan zamanında okusaydın böyle mi olurdu kro? Bir de bana bak. Bütün okulları ben birincilikle bitirmişim.
Vallahi doğru söyleyin ha.
Ulan benim aldığım teşekkürler, takdirler, o an ödüller, plaketler. Sırf bu verilen ödüllerle evde kendime bir müze yapmışım.
Helal olsun Selo ya. Ya Selo, kesin sen bu soruyu bilirsin ha. Sabahtan beri düşüneyim cevabını bulamadım.
Ulan sor sor çekinme. Vallahi tam adamına denk geldin ha.
Ya 19. yüzyıl ressamları arasındaki ortak özellik nedir?
Ulan bunu bilemeyecek ne var kro? Hepsi ölmüştür.
Uy?
Ya başka varsa sor sor çekinme.
Ha sorayım. Şimdi bak, bu da matematik sorusudur.
Ulan matematik benim asıl branşımdır. Sen onu sor.
Ya şimdi bak, santilitrenin üstünde desilitre var.
Ulan aferin doğrudur.
Desilitrenin üstünde de litre var.
O da doğrudur.
Peki litrenin üstünde ne var?
Ulan ne olacak? Kapak vardır.
Kapak mı?
He kapak. Ulan oğlum sen hiç litrelik kola, litrelik meyve suyu içmedin mi?
Ha içtim.
He, her litrenin üstünde kapak yok mu?
Uy? Ha kapak var.
Sor sor.
Başka kalmadı sağ ol, Allah razı olsun.
Cemal.
Ha.
Temel dedi ki bir saat sonra geleceğim. Aradan geçti 3 saat hala gelmedi. Ben korkmaya başladım ula. Biz yol bilmeyik, yordan bilmeyik, ne edeceğiz biz buralarda?
Ula hemen panik yapma. Temelimize geleceğim dediyse gelir.
Gelir mi?
İnşallah.
Ya gençler. Ya az önce buradan geçen iki tane çocuk gördünüz mü?
Yok görmedik.
Ne oldu ki?
Ya daha ne olacak ya? Gençler bu çocuklar var ya tam bir hain, tam bir zalim ya. Terbiyesiz, aile terbiyesi görmemiş, tam bir ahlaksız ya.
Abi bir şeyini mi çaldılar?
Ya gençler bir şey mi çalsalar daha iyiydi ya. Görmediniz mi? Buradaki küçük küçük kedileri kovalayırlar. Ondan sonra bu kediler ne oluyor? Koşaylar koşaylar, terleyip hasta oluyorlar. Ondan sonra da ölüyorlar ya. Ne gülüyorsunuz uşaklar? Ağlanacak halinize gülüyorsunuz ya. Siz bu mahallenin gençleri değil misiniz? O kedilere önce sizin sahip çıkmanız lazım.
Emice, biz köyden yenici olduk. Bu mahallenin kedilerini tanımıyoruz ki.
Nasıl?
Efendim, bir insan görgüsüz olursa bakın başına ne türlü talihsizlikler gelebilir. İzleyelim.
Selamun aleyküm Selo ağam.
Ve aleyküm selam kurban. Yo adın neydi?
Hasodur ağam.
Heh Hasan kurban. Ya kusura kalma kurban. Ben de para çok olduğu için parayla uğraşıyoruz ya. Ya rakamları hatırlıyorum, numaraları ama isimleri hatırlamıyorum kurban.
Önemli değil ağam. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Sağ olasın kurban. Bir de tabii şimdi canım, insan politikacılarla, bakanlarla, milletvekilleriyle, avukatlarla, mühendislerle düşüp kalkınca böyle sizin gibi halk takımından adamların ismini unutuyor.
Önemli değil ağam, ne demek?
Sağ olasın. Ya adın neydi?
Hasodur ağam.
Heh Hasan kurban ya.
Ne böyle takmış takıştırmış, böyle güzel güzel giyinmiş iş adamlarıyla toplantıya mı gidiyorsunuz?
Yok lo. Ya adın neydi?
Hasodur ağam.
Heh Hasan kurban. Yok vallahi oğluma gidiyorum ha. Ula benim oğlanda bir ev var kardeş ya, sorma ya. Ula 20 tane yatak odası, 10 tane oturma odası, haşa huzurdan 8 tane abdesthane, ula 4 tane banyo, evin önünde 4 tane havuz, 8 tane 8x5 jip. Ula ne arası var ya.
Valla ağam inşallah Allah daha da fazla fazla bol bol verir inşallah ağam.
Sağ olasın. Ya adın neydi?
Hasodur ağam.
Ne demişler, muhabbetin kısası güzeldir. Sen gel, ben seninle ilgileneceğim. Ula.
Ağam, ağam ne oluyor?
Ula kalbim tuttu.
Ağam.
Kalbim tuttu. Ula ambulansın numarası kaçtı? Yo adın neydi?
Hasodur ağam.
Hasan kurban. Çabuk bana bir ambulans çağır telefonla.
Valla ağam, bizim gibi halk takımı parayla işi olmadığı için numaraları pek aklında tutamıyor. Ama isimleri aklında tutuyor. Ondan ben de ambulans numarasını hatırlamıyorum. Hadi görüşürüz ağam, kolay gelsin.
Ula, ula dur gitme. Ula adın neydi? Hasu. Hasu.
Efendim Karadenizli hemşerim utana sıkıla babasından para istiyor. Ben de merak ederim bakalım babasının hemşerime verdiği cevap nedir? Beraber izleyelim.
Ya bu yaşa geldim, hala babamdan para istiyorum. Aslında utanıyorum ama ya neyse bu sefer de böyle edelim. Sevgili babacığım, senden para istediğime çok utanıyorum nokta. Keşke ha bu mektubu hiç görmemiş olsaydın nokta. Heh.
Buyur. Afiyet olsun İdris.
Sağ olasın Cemal'im.
Babandan sana mektup var.
Uy babacığım bana mektup göndermiş. Ay sağ olasın Cemal'im.
Ladies ne haber?
İyi Niyazi, senden ne haber?
İyi, hayırdır ne ediyorsun?
Babama mektup yazmıştım, para istemiştim, cevabını gönderdi de.
Para mı? Ula kaç yaşına adamsın, utanmıyor musun?
Utanıyorum, hatta çok utanıyorum Niyazi. Mektuba bile keşke ha bu yazdıklarımı görmeseydin diye de yazdım da. Neyse bakalım babam ne yazdı. Sevgili oğlum İdris. Buyur babacığım. <laughs> Boşuna utanıp üzülmeyesin. Çünkü bana yazdığın mektubu postacı kaybettiği için hiç mi hiç görmedim de okumadım da. Nasıl?
Nasıl?
Cemal Bey,
Evet, İdris Bey.
beni çağırmışsınız.
Sizden ne istediğimi biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
Ha bu anahtar kaynanamın kaldığı odanın anahtarıdır. Sizden istediğim çok basit bir şeydir. Gece bizim eve geleceksiniz. Oradan çaktırmadan kaynanamın odasına gireceksiniz. Kaynanamı tutup camdan aşağı atacaksınız. Sizden istediğim bu kadardır.
Cemal Bey, bu çok tehlikeli bir işti.
Niye ki ula?
Ula, kaynananı camdan aşağı attığımda ya alttan biri geçeyse, kaynanan onun üstüne düşerse, adam ölürse, ula başımız belaya girer.
Nasıl?
Fıkralarla Türkiye. Türkiye'nin her yerinde.
Ula babay o bilgisayar benim için aldı.
Ula ne yalan söylüyorsun, benim için aldı.
Ula bu akşam chat yapacağım ula.
Ula Allah Allah, ben de Sakine'yle yazışacağım Allah Allah.
Ula ben Gülo'ya mail atacağım ula.
Mayın nedir la? Ula oğlum o bilgisayar benimdir ha.
Ula benimdir, git başına çık. Tövbe tövbe.
Allah.
İyi akşamlar çocuklar.
Hoş gelmişsin babey.
İyi akşamlar babu.
Ulan ne konuşuyorsunuz aranızda fısır fısır?
Geçen gün aldığım bilgisayar var ya babey.
Ee?
Onu kardeşimle kullanmak için tartışıyorduk. Bir yarışma yapmaya karar verdik.
Ulan ne yarışmasıdır bu?
Babu, yalan söyleme yarışması. Kim en güzel yalanı söylerse yarışmayı o kazanacak, bilgisayarı o kullanacak.
Pi! Zıttırak! Pi! Dangal!
Ula ben size hayatınız boyunca doğruluktan ayrılmayın demedim mi?
He vallahi dedim babo.
Ula aynı ananızdan çekmişsiniz. Hiç bana benzemişsiniz. Ula asalet baba, rezalet ana. Ula ben ki koskoca Selo, hayatım boyunca hiç yalan söylememişim. Ya bütün bu evimi, itibarımı, bütün malımı, mülkümü hep doğrulukla yapmışım. Ula yine söyleyeyim, hayatım boyunca hiç yalan söylememişim.
Babo, biz yarışmadan çekildik. Yarışmayı sen kazandın. Bilgisayar senindir. Tepe tepe kullan. Chat yaparsın.
Ve? Lan kalk lan, yürü!
Oo, ula Cemal, yüzünü gören cennetlik.
Ya bu aralar iş güç uğraşırız işte öyle yoğunluk.
Hayırdır ula, moralin niye bozuk?
Dur hatırlatma Dursun ya. Unutmak istediğim bir konu var da.
Ula kötü bir şey mi oldu?
Ya geçen gün bir araba aldım. Hatta görmüşsündür onu. Hava atmak için kahvenin önünde de geçmiştim.
He, hatırladım.
Ula arabayı aldım. 2 gün sonra araba çalışmıyor.
Ula niye çalışmadı ki araba?
Karbüratörün içi olduğu gibi su dolmuş.
Ya saçmalama Cemal ya, karbüratörü su dolar mı?
Ula dolmuş diyelim sağda. İnanmasan git kendin bak.
Nerede ki araba?
Ula ha ilerideki keskin virajın orada İdrislerin bir villası vardır ya, biliyor musun?
He, biliyorum.
Ha o villanın havuzunun içine dur.
Nasıl?
Fıkralarla Türkiye, Erzurum'da.
Allah rızası için şu köre bir sadaka. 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 Allah rızası için şu köre bir sadaka.
La sen ne yalancı bir adamsan.
Ne oldu abi?
Hem körem deyirsen, hem gazete okursan.
Yanlışım var abi. Benim okumam yazmam yok ki.
Madem okuman yazman yok, az önce gazete okurdun da.
Ha o mu? Ben gazeteyi okumuyordum ki. Resimlerine bakıyordum.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.